Ne oynayacağım? Şimdi ay, evde hiçbir şey yok.
Of. Yine kötü bir zaman ya.
Çok güzel. Böyle açayım.
Azıcık ekmeğim var ya. Hiç ekmeğim kalmadı. Ben bari birazcık bakkalca amcaya gideceğim. Şey amca. Birazcık neydi şey alabilir miyim? Birazcık e, ekmek alabilir miyim? Olur olur evladım. Tamam. Kaç tane? İki tane alabilirsin. Tamam. Tamam aldım. Teşekkürler. Rica ederim.
Oha. Neyse. Benim gamzem vardı. Benim şeyimi komşu ya.
Şey. E, ay bir dakika ya. Unuttum ya. Benim hepsi. Tık tık tık.
Kim o?
Tık tık tık. Ben.
Kim o?
Neydi, bana bir iş yapabilir misiniz? Havuz yaparım. Ee, bir kere şey verebilir misiniz?
Em, elmas mı?
Su, su. Ve elmas blokları. Size neydi şey yapacağım.
Tamam. Tamam. Doğdum. Heh,
Hadi verecektiniz.
bekle. Ay elmasım çok vardı. Şeyim vardı. Gök. Gök. Tamam.
Oldu mu?
Hı hı.
Verin.
Ay. Bekle daha var. Ay.
Teşekkürler. Şey neydi? Bir de birazcık daha eksikti.
Ne?
Peki ben neyle kıracağım?
Hı.
Yeri. Ben yeri neyle kıracağım? Orada yok, orada yok. Alo. Bakkalcıda yok. Ekmek var sadece.
Ben ben, ben hmm.
Ya kazmalar.
Tamam. Sakın kırma, tamam mı?
Heh, heh.
Sakın kırma. Döveyim valla.
Tamam.
Yine aldım. Bin T L aldım ben.
Tamam ya.
Karnım aç. Hep değişmiş ama. Ama ben daha çocukum.
Siz daha gençtiniz.
He doğru.
Unuttunuz galiba. Bir daha.
Ne dedin?
Bir şey demedim. Beş kere beş kaç eder bu arada?
Ben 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 artık okula gitmiyorum.
Ha. Niye?
Annem yok, babam yok. İşte.
Ha.
Bir saat bekliyorum. Yüz. Ben artık okula gitmiyorum, işe gidiyorum. Öyle.
Hmm, tatiliniz mi vardı?
Evet.
Öyle düşünüyorum. Bugün söylemiştiniz.
Ekmek yiyeyim.
Yeni taşındınız mı?
Hmm. Tamam.
Bu kadar yeterli mi?
Ne?
Bu kadar yeterli mi?
Tamam ve evet.
Bir dur. Bir durun, daha yapmadım ki ya.
Ben yapayım.
Siz niye yapıyorsunuz? Ben yaparım.
He, tamam. La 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 la.
Evet. Ben de yapayım da bu tarafları.
La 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 la. Oh, el lambo. Tele lambo, el lambo. Lambo. Of, karnım aç. Beş.
İşte ben giderim. Kardeş.
Tamam.
Of, çok hastayım ya.
Oo. Peki. Bunu ne? Bunu yapmış.
Ay özür dilerim.
Tamam. Canım bitti. Yap. Ne?
Bir şey demedim ben.
Evini kırayım dedin.
Ya ben öyle bir şey demedim ya. Niye öyle şey diyeyim ya? Tövbe.
Evimi kırırsan valla döverim. Yanlış mı?
Ya ama size ya.
Kılıç var bende.
Bu kıyışı diyorsun mu?
Görüyorum. Tam da bir daha yapmam.
Evet, niye kırıyorsun?
Evini kırmıyorum ki ben.
Evet, kırma. Bunu yapmayacağım. Bu arada yapmayacağım.
Ya sen biz, bana karışmayabilir misin?
Tamam. Det. Seni. Ne oldu ya?
Birazcık daha iyi kazma verebiliriz.
Karnım aç ya.
İsterseniz ben ekmek almaya giderim.
Tamam.
Hı, bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım? Verin bakayım parayı. Verin.
Eh, tamam. Al.
Tamam.
Ay. Diye ver. Bir tanesi, bir tanesi ver.
Bir dakika.
Heh. Evine baktım. Evine bakayım mı?
Hayır lütfen.
He.
Bakmayın lütfen, istemiyorum.
Tamam.
Ya bir tane neydi, ekmek alacaktım da. Ee,
Artık evime
şuraya parayı koyun, tamam. Koydunuz mu? Evet koydum. Evet, ekmek alın.
kahve var ya. Açık oturayım, uykum geldi.
Evet alın bakayım. Ha.
Canım sıkıyor burada ya.
Tamam.
Canım.
Patron.
Ne?
Bakın yemeğiniz. Alın. Ay o benim yemeğimdi.
Eh, tamam.
Teşekkürler. Hmm, ne yapacağım? Kararmaya başladı. Ben evime gidebilir miyim?
Ne?
Ben evime gidebilir miyim?
Git. Duyuyor musun?
Tamam. Ay ne
Sonayım ya.
No. Güzel.
Hadi oğlum.
Ben devam edeyim.
Lan sen kimsin ben? Sen küçük. Sen kim? O. O. Öldüm ya.
Bayıldınız mı?
Hı hı. Diyeyim. Diyeyim. Elmas. Elmasım kaldı. Elmas ya. Üç almışım. Aa, ödenmiş. Oh. Ödenmiş. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Okay. Creeper. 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 Ay, bu patlama.
Patladı mı Creeper?
Hayır. Öldürdüm. Oh, öldürdüm ya. Öldürdüm. Ya Roman'ın etisi mi ne ya? Heh. Ekmek kalmamış mı? Yok. Bir gün gelecek. Ek Yok. Ek ekmek kalmış. Ya amca şaka diyorsun ya. Sen ne? Bıktım ya.
Neden bakıyorsunuz? Sizi ben duyuyorum.
Ya.
Ya susun be.
Bakış diyorsun mu?
Ya bak.
Bakış diyorsun mu? Bakış. Ya amcanın yanlışlıkla bir yaptım ya. Görüşümü. Okum var. Okum.
Şey.
Ne?
Elmas vereceğim.
Mas mı?
Hı hı.
Moya moya.
Hani neydi? Hmm,
Ne?
bir elmas parası vardı ya.
Hı hı.
Ya.
Bir dakika sonra veririm. Size verdiğiniz üstünüzü yapacağız.
Ya. Hı, tamam.
Şimdi daha kalmadı.
Ne?
Daha bitti.
Hmm. Ben yapayım.
Yok yok ben yaparım. Denizden alıp yaparım.
Evet doğru. Denizde yap. Bu da kalmış. Ha, bitti. Sana sen
Alın bakayım kovalarınızı.
ve
Bir dakika.
hı. Bir tane verdin.
Vereceğim.
Üç tane. Tamam.
Hiç o kadar değildi.
Bu ne var? Ve Kamza ve kürek de ver.
Tamam efendim.
Okey. De. Zombi.
Şey blokları da vereceğim.
Zombi.
Elmasları da vereyim.
Yok yok. Tamam, elmas da ver. Elmas da bir şey yapacağım.
Birazcık alayım. yirmi üç tane aldım.
yirmi üç mü?
Hı hı. yirmi üç tane elmas aldım. Olur mu?
Olur. Oluyor. One.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Hey, ya bunlara ne yapalım? Hmm. Neyse uyuyayım ben. Birazcık oturayım. Ne yapıp gidelim ya. Acaba aa, böcek de yapılmış.
Sana elmas. Sen bir
Bir şey mi diyecektim ben?
yok.
Mis gibi. Ya yatamıyorum ya.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş.
Şey amca. Efendim. Şuradaki ev kaç para? Ee, o ee, o neydi? Birazcık sonra söylesem. Yok şimdi söyleyeyim. Tamam. Ee, iki altmış dört blok. Oha ya. Ben nasıl yapabilirim? Şey, e, birazcık siz çalışma masanızda çalışabilir miyim?
Ne? Bekle. Bir şey yapıyor.
Tamam. Bekliyorum. Tamam ben gittim yattım.
Sana izin vermedim.
Özür dilerim.
Tamam. Ya niye? Ya bana izin vereceğim diyorum. Daha kez söyleyeceğim.
Şey neydi? Ee, buradaki birazcık o kadar para olmamalı yani. Ay pardon. İki elmas. Yani iki altmış dört elmas. Tamam. Bu adam da söylemiyor ya. Çalışma masanızda çalışabilir miyim?
Tamam. Ay ay.
Lütfen.
Ay diyorum. Nasıl kez söyleyeceğim?
Neden?
İzin, izin sana sana da
Gizli gizli yaptım.
ne? He, ben, ben bu sonuçta doğ, doğmuşum.
Şey ben bir şey demedim ya.
Of. Çok canım sıkılıyor ya.
Ya. Para bizde, şoför bizde. Ne var? Şöyle şöyle.
Şey neydi bakkalcı abi? Efendim. Neydi ben şey bu tarafları yapabilir miyim? Beni bu tarafa sahip çıkabilir miyim? Olur kızım. Tamam ben geçeyim. Siz gidin. Hadi gider misin? Gider misiniz? Hadi gidin. Lütfen gidin. Gidin. Heh, tamam. Orada kendisini ben korktum. Gel bakayım. Gelin. Ay özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum. Lütfen yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Aa, aa. Şapkanı çıkarttın. Bu kel kafalıymış. <gasps> Tüh.
Of, uykum geldi.
Şu tarafı kapatayım da birazcık uyuyayım. Yüzümü çabuk.
Çok uzun.
Ah ya çabucak gitmeliyim bakkala. Yoksa bakkal amcam kızar.
Of, çok sinirlendim. Ya bu kekoş.
Şey abi bu kadar yaptığım yeterli. Tamam gel kızım. Ee, sen gidebilirsin bile. Ne diyeyim benim artık. Ya siz. No. Bakın. Tamam bir dakika ben birazcık daha bakayım.
Kan. Az kalmış ya. yirmi sekiz. Ay. Böyle. Fakir?
Ha, ne oldu? Şey artık ben buraya bakıyorum.
Sen burada mısın?
Neden?
Hmm.
Her şeye gittim.
Tamam. Fakir. Adam mı ya, adam mı?
Hı? Ato tato ne? Ben açık bir şey almak istiyorum. Ekmek.
Hı. Olur. Parasını verin lütfen.
Ee, peki. Dostlarım. Bu da bu da.
otuz üç blok vereceksiniz.
Ne?
otuz üç blok.
Uçuk.
Artık pahalaştı ekmekler. yirmi dört tane.
Tahtaya doyamadım.
otuz üç blok.
otuz üç bu yok. Hı. Ay.
Bir dakika.
Görüşürüz.
Yo, almadım ben. Parayı almadım.
Ne?
Nereye gidiyorsunuz?
Hı.
Şimdi
Ah!
bugün.
Det. Yok. Git. Ya of.
Abi neydi? Teşekkürler buraya geldiğiniz için birazcık kıyafetimi değiştirmişsiniz galiba. Öyle göz.
Siz niye aydın düz? Anlamadım ki. Çok sinirlendim ya. Çok güzel ya. Bana ne ya?
Ay ne oldu be?
Dat.
Bu
Aşkım olmuş ya.
şey uyu sen galiba. Alo uyu sen. Şimdi onun evini soyma vakti. Şimdi o evini soyma vakti. Ah bu. Koydum da.
Ya bir uyumuyor ya. Dışarıya bakacağım ya. Tamam bakmıyorum.
Uf uf. Dışa bakma. İstemiyorum.
Birazcık oturayım.
Fakir.
Ne oldu?
Bir yaptı buraya.
Şey ben yapmadım.
Demişti buraya.
Ben bunu, ben bunu yapmadım.
Kim yapmış?
Ben yapmadım. Lütfen şu örümceği öldürebilir misiniz? Öyle yapacağım. Bu örümceği öldürebilir misiniz? Ben yapacağım.
Tamam.
Yaparım.
Kafanı kırma bana. Döveceğim.
Şey yaptım ben.
Enderman. Çabuk gel. Evet. Evet. Ya. Yaşam düştü ya. Zengin ya. Tam zenginim.
Ya.
Düş.
Çok fakirim.
Çok düş. Kim yaptı?
Hmm.
Demişti. Döveceğim. Öyle mi? Edemem. Ben buraya zaten ya. Adımı ödüm. Doğru mu?
Of ya.
Bana çabuk düş tamam.
Bana fakir. Bana dedi kürek verebilir misiniz? O eviniz kapanmış.
Hadi beni. Ay. Kaçıyorum. Canım az.
Neydi, bana şey verebilir misiniz? Ben bunlarla kıramam.
Ah. Diver. Elmasımı diver. Diver. Elmasımı diver.
Bana mı diyorsunuz?
Elmasımı. Evet elması.
Yok yok.
Elmas.
<clears throat> Evinizi kapatmış diyorum. Ne oldu?
Elması. Elm, elmasımı mı?
Ben size elmasınızı almadım.
Çabuk ver.
Ben almadım.
Dövme. Aldım ben dövdüm.
Tamam.
Bir tane kaldı. Sen. Sen ne yapıyorsun acaba?
Canım gitti.
Ne?
Evet arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Eğer arkadaşlar beğenirseniz daha çok böyle e, böyle bir videolar, seriler falan gelecek arkadaşlar.
Evet.
Toca Boca'da gelecek.
Evet.
Toca Boca'yı eğer sevenler, e, bayağı bir sevenler bizim Toca Boca'daki e, videolarımızı beğenin, beğen, beğenin, izleyin, paylaşın arkadaşlar.
Evet.
Takip edin lütfen bizi. Büyük aile olalım. Büyük aile. O ne yapıyorum ya? Büyük arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Büyük aile olalım, olur mu arkadaşlar? Hepimiz büyük... Bana baksana ya. Arkadaşlar büyük aile olalım. Ya sen öyle dur.
Evet.
Sen öyle dur. Arkadaşlar bir türlü dur. Evet arkadaşlar büyük aile olalım ki e, daha çok güzel bir seriler gelsin arkadaşlar. Ve bye bye.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bye bye. Para bizi.
Ah bir şey söyleyeceğim. Bu niye böyle?
Ben nereden bileyim?
Arkadaşlar görüşürüz. Bunu kıyın sonra görüşürüz.
Hadi
Beğeni unutmayın. Aa, abam, abam uyuyor. Biz de abone olmayın.
bir dakika.
İkinci bölüm gelecek.
Şunu göster. Şunu göster. Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar abone olmayın. Yeni bölüm de gelecek.
İkinci bölüm.
İkinci bölüm gelecek. Üçüncü bölüm gelecek. Dördüncü bölüm gelecek.
Arkadaşlar bu videodan sonra
Beşinci gelecek. Altıncı bölüm gelecek. Yedinci bölüm gelecek. Sekizinci bölüm gelecek.
onuncu bölüme kadar yapacağız.
Dokuzuncu dokuzuncu bölümde
Beğenirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar beğenirseniz onuncu bölüme kadar geliriz arkadaşlar.
evet dokuzuncu belki dokuzun dokuzda inek var. Umut deyince inek varacak. Sonra on, on, on olsa bitiyor. Bir video çıkıyoruz. Boca boca şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Abone olmayın. Bye bye.